Türkiye'nin en önde gelen iki futbol kulübü, Galatasaray ve Fenerbahçe arasında yaşanan yüzyıllık rekabet, taraftarları arasında derin bir aşk ve nefret duyarlılığı oluşturuyor. Bu belgeselde, bu ikili arasındaki tarihi geriye gidiyoruz, en kritik anlara odaklanıyoruz ve gerçeklerden bahsedeceğiz. Tarih boyunca, iki kulüp birbirleriyle rekabet ediyor, ama neden? Kaç farklı olayda ve maçta büyük tartışmalar yaşandı? Bu konulara daha yakından bakalım. İki kulübün doğuşu, başlangıç noktalarından itibaren Galatasaray ve Fenerbahçe arasındaki rekabetin derinliği fark ediliyor. Farklı tarihi nedenlerle birbirlerini karşılıyorlar ama asıl mesele bu kadar basit değil. Ezeli rekabetin tarihsel ayrışma, hangi skorlar gerçek, hangileri efsane? Birçoğunuza göre, bu maçlar futbolun sığ düşünülen sahne dışı mizahının da göstergesi. Haksızlıklar, büyük tartışmalar ve unutulmaz anlarla dolu bu rekabeti araştırdık. Souness bayrağı olayı, Fenerbahçe'nin Kadıköy ev sahibi maçında golleri hesaba katarak Souness'in bayrak direklerine tuttuğu halidir. Bunun bir sonucu olarak da futbolda birçok büyük tartışma oluşmuştur. Tarihi derbi skorları, yedi sıfır ve altı sıfır gibi skorlardan bahsedeceğiz ve neyin gerçek olduğu üzerinde duracağız. Büyük tartışmalar, teşvik primleri, şike iddiaları ve federasyon kararlarına odaklanıyoruz. İşte tartışmaları etkileyen en büyük olaylar. Tribün savaşları, Aslan, Galatasaray ve Kanarya, Fenerbahçe'nin bitmeyen mücadelesi, kullandığımız renkli sloganlar ve tribündeki savaşlar. Sonuç, rekabetin ileri bakışıyla. Ezeli rekabetteki gerçeklerden hareketle, geleceğin bu iki futbol kulübü için neler içerdiği üzerine konuşacağız. Bu belgeselimize devam edin. Bu kadar değil. Eğlenceli bir tartışma için, yorumlarda size soruyoruz, tarihteki en büyük haksızlık hangisi? Yorumlarını paylaşıp, bizi bekleyin.